O inmeye devam ederken oyuna geçelim. Haruna Bey.
Go ahead, see for yourself.
Gideyim mi abi?
I hope that dragon isn't still flying around here somewhere.
You think I should join the Imperial Legion? Who the those other pro?
You didn't know?
Şu diğer
That was Ulfric Stormcloak and his top lieutenants.
şeyler kimdi dedim. Tutsaklar. Birini zaten kestiler. Birini de öldürdüler.
Right, the leader of the Stormcloaks. They claim to be fighting for Skyrim's freedom, but the war is really all about Ulfric wanting to be High King of Skyrim.
Stormcloak kim dedim.
You haven't heard of the Civil War in Skyrim? I guess down in the Cyrodiil, people have other things to worry about.
İç savaş çıkmış Skyrim'de.
It's pretty simple. Ulfric founded the Stormcloaks years ago as a sort of private army to advance his ambitions. He's always used the ban on the worship of Talos to stir people up against the Empire. He never succeeded in getting much support, so a few months ago he murdered the High King. That got the Empire's attention.
You really think that I should join the Imperial Legion? Imperial Legion'a katılmamı düşünüyor musun gerçekten diyor. Yani gerçekten öneriyor musun gibi bir cümle. How did the Ulfric capture ne demek ya? Nasıl giderim gibi bir şey. Şu zaten okunmuyor ışıktan. Dragon diyor, çok önceleri ölmüştü diyor.
So did I. If the damn Stormcloak somehow found one, or woke it up, the war might be about to take an ugly turn. Hard to believe it was just a coincidence that the first dragon anyone's seen for centuries attacks just as Ulfric was about to be executed. Of course.
Ya sizin klana katılabilir miyim abi ben?
I know today wasn't the best introduction to the Legion, but I hope you'll give us another chance. The Legion could really use someone like you, especially now. And if the rebels have themselves a dragon, General Tullius is the only one who can stop them.
Ejder'in nereden geldiğini bilirler mi diyor. General Tullius. Klanı diyeyim artık. Bu da onlara niçin yardım etmeliyim gibi bir şey.
No, not yet.
Hayır, bilmezler.
After all, a dragon, something out of old tales and legends.
O bir efsane.
No one could have expected that. But you can bet he'll be trying to figure it out. This could shift the whole balance of the war. If you want to help stop that dragon, your best bet is to go to Solitude and join up with the Legion.
Yok abi, ben ejderi falan durdurmak istemiyorum.
Bunun hakkında birkaç düşünceye sahibim. Belki sana katılırım diyor. Tamam, belki ben sana katılırım.
I hope so. The Legion is Skyrim's only hope right now. Come on, we better get moving.
Oğlum ejder avlamaya gitmeyek oyunun başında ya. Neyse. Geleceğim mi abi sen? Benim buradan sonra ne yapmam gerekiyor?
Come on. I feel better once we're under cover in Riverwood. General Tully, you'll want to talk to. I'll be sure to put in a good word for you if I get a master. We've been time. This time, he surrendered pretty meekly. I thought we were taking Ulfric back to Cyrodiil, but I guess the general changed his mind. You know the rest. You haven't heard. It's pretty simple. Ulfric found... He's always... He never succeeded in getting much. I guess that wasn't such a big deal elsewhere in the Empire, but here it's caused a lot of resentment. Native son and all that. Even I'll admit it hasn't been the Empire's finest hour. But it wasn't like the Emperor had any choice, did he? If he hadn't signed the peace treaty with the Thalmor, they would have destroyed the Empire. Then where would Skyrim be? That's the part that Ulfric's supporters always conveniently forget about. Unless the Empire stands together, the Thalmor will destroy us all.
Ayarlardan kapatabilirsin yukarıda. Arama kısmı yok mu bir arattır ya. Brom adamı sar, adam bir gitsin. Amcasının yanına gidince ana hikaye başlayacak. Taşların... Bu adamı sarınca adam gidecekmiş. Okey.
We'd better keep moving. I feel like that dragon might be up there watching us right now.
Tamam abi git sen. Taşların aktif etkisini bulunmakta. Savaşçı olanı al. Oyun başı için güzel bir bonus veriyor. Taşlar hangisi taşlar? Bunlar mı? Mage'stone. Gidince ana hikaye başlayacak. Savaşçı olanı al. Thief Stone var. Mage Stone var. Warrior Stone. Aldım.
Warrior. Good. I knew you shouldn't have been on that cart the minute I laid eyes on you.
Galiba oyundaki 5 dakikalık bir yere yarım saatte geçememiş olabiliriz. Yo, halihazırda bunu yaptım diyor.
Tek bir tanesini mi alabiliyorum ya? Ben gidiyorum abi. Hadi gidelim. Harun abi bir an orada kalacaksın diye korktum. Vallahi korktum.
Listen, as far as I'm concerned, you've already earned your pardon. But until we get that confirmed by General Tullius, just stay clear of other Imperial soldiers and avoid any complications, all right? Come on. I feel better once we're recovered in Riverwood.
Tamam tamam abi bak konuşmayacağız. Hadi gidelim gidelim.
We'd better keep moving.
Geç kaldık zaten.
I feel like that dragon might be up there watching us right now.
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz ejder avlamaya gidiyoruz gibi bir hissiyat var içimde ya.
Who's there?
Abi dur. İyi. Birini ben aldım, birini sen. Kardeş payı.
I'm glad you decided to come with me. We're almost to Riverwood.
Ya bu ne demek abi, sen benim hayatımı kurtardın yani. Sana eşlik edecektim ben de tabii. Bok yolunu ejderi öldüreceğiz ama. Aa, kanka bilmiyordum. F'e basınca 3. şahıs. <laughs>
I hope that dragon isn't still floating around there somewhere.
Böyle daha güzel sanki be. Burada bir hanım kızımız var sanırım. Riverwood'a geldik.
Things look quiet enough here.
Nehir kasabası gibi bir şey.
Come on, there's my uncle.
Benim amcam diyor buralarda diyor. Merhaba aa, teyze tamam.
Uncle Halvor, hello.
Agvor. Buna da bir isim bulmamız gerekecek ya.
What are you doing?
Agvor diye isim mi olur ya?
Are you on leave from So, Bo, what happened to you, boy?
Burada ne işiniz var lan? İnsan bir selam verir. Amca bey. Amca diyelim biz buna ya.
Uncle, please, keep your voice down.
Uncle diyelim.
I'm fine, but we should go inside to talk.
İçeride konuşmamız lazım diyor.
What's going on? And who's this?
Ya değil mi? Dışarıda ejder var dersek millet bize deli der.
He's a friend. Saved my life, in fact. Come on, I'll explain everything, but we need to go inside.
Gayet mantıklı bence. Irkın normal kanka.
Okay, come inside then. Sigrid will get you something to eat.
Kuzeyli. North yazıyordu.
You can tell me all about it.
A dragon! I saw a dragon!
What? What is it now, Mother?
It was as big as the mountain and black as night. It flew right over the barrow.
Dragons now, is it? Please, Mother. If you keep on like this, everyone in town will think you're crazy. And I've got better things to do than listen to more of your fantasies.
You'll see. It was a dragon. It'll kill us all, and then you'll believe me.
Evet. Yaşlı ninemiz hakkı çıktı. Çocuğun da kafasını ütülüyor.
Faendal thinks he can woo Camilla Valerius away from me. She's already mine, I keep telling him.
Kanka seni takip etsem büyük ihtimalle beni bir yere götüreceksin. Ama ben şu amcanın evine girmek istiyorum.
Sigrid, we have company.
İstersen büyücü de olabilirsin. Irkın savaşçıya yatkın. O yüzden sadece savaşlarda geç birinci şahısa dedi. Tamam kanka.
Hadvar, we've been so worried about you. Come, you two must be hungry. Sit down and I'll get you something to eat.
Sen aç olmalısın. Vallahi açım abi ya. Yo. Abla.
Now then, boy, what's the big mystery?
Bir dakika bir dakika dur. Yanlış oldu.
What are you doing here looking like you lost an argument with a cave bear?
Bana da yer var mı? Senin yerin değil değil mi bu?
I don't know where to start. You know I was assigned to General Tullius' guard. We were stopped in Helgen when we were attacked by a dragon.
A dragon? That's ridiculous.
Aynen. Bak Harun abi ne diyorsa hakkıdır.
You aren't drunk, are you, boy?
Husband, let him tell his story.
İçmedik lan, ne içtiniz mi diye soruyor. Kimse inanmıyor oğlum bize burada.
Not much more to tell. This dragon flew over and just wrecked the whole place. Mass confusion. I don't know if anyone else got out alive. I doubt I'd made it out myself if not for my friend here. I need to get back to Solitude and let them know what's happened. I thought you could help us out. Food, supplies, a place to stay.
Of course. Any friend of Hadvar's is a friend of mine.
Yo, arkadaş dediğin benim değil mi Harun abi?
Glad to help however.
Aynen bak biz Harun abiyle iyi arkadaşızdır ha.
Like I said, I'm glad to help in any way I can.
Hmm.
But I need your help. We need your help.
Kanka. Hmm. Şimdi şunu alalım. Bunu da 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 alalım. Oo. Bunu da alalım. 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 Okey.
The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose.
Ulan her şeyi aldık.
Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever soldiers he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt.
Şimdi herhangi bir karar almadan önce bir save alalım abi.
Did you really see a dragon? What did it look like? Did it have big teeth?
Well, I'd better get back to work.
Don't pester your cousin.
You two make yourselves at home.
Kanka şimdi ben sana nasıl yardımcı olabilirim derken gitti adam ya.
Take what you
Harun abi
It's nice to be back in a friendly spot, huh? Listen, I'm going to lay up here for a while. You can make your own way to Solitude from here. I'd recommend heading to Whiterun, just down the road from here. From there you can take a carriage to Solitude.
Okey.
Just head north, you can't miss it. It's the capital of Whiterun Hold, the biggest and the best of the nine holds of Skyrim. But don't take my word for it.
Kanka ondan önce senin bir amcanın yardıma ihtiyacı varmış. Onu bir halledebilirsek iyi olacak ya.
Be careful on the way to Solitude. Damn Stormcloaks could be anywhere.
Bildim abi, envanterimde neler var şimdi? Yemek var. Bunları neyle yiyeceğim ben? Ucuzlardan bir şey yiyeyim ya. Ekmek var mı ekmek? Food. Yok ekmek. Ye abi. Bunlar pahalı. Bunları satarız. Bunu yiyelim. Şu ekmeği alabilir miyiz? Şunu da al. O senin önünde kanka. Onu almayayım o zaman. Bu ne? Bunu da alalım. Ama bu kadar yeter. Yok yok yok. Hiç yemek yapasım yok şimdi.
Damn Stormcloak rebels.
Şimdi senin Ankara bir bulalım biz ya ilk önce. Kanka kaç defa bitirdim hatırlamıyorum. 1500 saat Skyrim var kanka. Kaç saat bitirdim hatırlamıyorum. İngilizce diye çok oyalanıyorsun. Beni geçeceksin sanırım. Kanka olabilir ya. 2000 saate <laughs> doğru yolculuk. Şu Uncle galiba.
May the gods watch over your battles, friend. Whatever you need. By Ysmir, if it's simple and strong, I can forge it.
I could take that from here. What can you tell me about Dujar? Can I use your forget? Biz buna yardım edemiyoruz ki. Öyle bir seçeneğimiz yok.
I see no harm in it, if you have the skill. The grindstone will improve your weapons. Use the table to improve your armor. If you've got the raw materials, you can use the forge to make something new.
Abo. Kanka bu oyuna Türkçe subtitle şart ya. What can you tell me about Riverwood? What you think about the war? Savaş hakkında ne düşünüyorsun abim?
People are rightly stirred up about the damn Thalmor being allowed to roam around arresting people, just for worshipping Talos. But was it worth tearing Skyrim apart and maybe destroying the Empire? No.
No.
Ulfric will have a lot to answer for in the end. Nords have always supported the Empire, and the Empire has always been good for Skyrim. Of course.
Kanka benim 500 altınım yok. Var mı? Neyse boş ver.
All right then.
Atı neyle çağıracağız ya? Bir yere doğru gidelim artık. Nereye gideceğiz?
İçeri giriş çıkışta hep şey yapıyor sanırım. Yükleme yapıyor.
What the rebels like to forget is that the Empire is what's keeping the Dominion out of Skyrim.
Okey kanka. Haritayı açabilir miyiz? Biz neredeyiz abi? Biz buradayız. Talk to Jarvis. Okey. Şerif'le konuşmaya gideceğiz. Veya Yar. Nasıl gideceğiz ama? Şerif abi. Oğlum burada gözüküyor. Ne taraftasın sen abi? Daha var mı? Bakalım. Kaç? 16 ne diyor? Tamam. Niye? Yolda 16 bulduk. Da Şerif'le nerede konuşacağız ya? Şerif nerede senin evin? Şuradan atlasak. Dümdüz koşsak. Şimdi bu adamı kurtarsam bana bir faydası olur mu? Gidiyor mu? Buranın şerifiyle konuşmaya gidiyorum. Yani çok fazla da etrafta sıkıntı çıkarmak istemem ya. Şerif abimin evine benziyor burası. Ulan millet sokakta aç aç. Senin evine bak. Villa gibi evde oturuyorsun. Nehire bakıyor mu? Nehire de bakıyor. Aa. Abi seni sevmedim.
Can I help you?
If you need to sample some of the finest mead in Skyrim, you're in the right place.
You need something to do, or you just enjoy slowing down the hard-working folk?
If you're looking to purchase any mead, speak to the owner, Sabior.
Kanka şu an fark ediyorum.
If you want to buy something, go find
Ben bir oyunu Türkçe yapıp geleyim. Bir dakika. <laughs> Mehmet'i arayayım hemen. İkinci bölüme oyunu Türkçe yaptıktan sonra devam edelim.